Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hangi araba markalarından bende kaç tane Hot Wheels var? Hemen beyaz beyaz beyazı çekin. Evet. Şimdi ilk olarak Mercedes. Mercedes bu premium hali. Bunda çok güzel detay var. Camı yorusu açık. Çeyreği açık. Her yerde bulamazsınız. Zor Fast and Furious aracı çünkü. Burada da Mercedes A M G. Genellikle L C Waikiki'lerde bulursunuz.
Oo. <laughs>
Regular model. Arasındaki farkı söylemiyorum bile, büyüklük farkını. Ama bu daha iyi detaylı. İşte.
Hayır, bu daha güzel. Bu daha güzel.
Tamam. Kameraman öyle diyorsa öyledir.
Tabii öyle olacak lan.
Şimdi burayı çek. Böyle. Evet.
Çekiyorum dostum.
Araba geliyor. Mercedes'in en büyük düşmanı. B M W. İlk olarak B M W M bir Premium seti var. İkinci olarak B M W Vagon. Şimdi arabaları çek düzgünce.
Çekiyorum dostum.
Bu kadar da değil arkadaşlar. B M W i sekiz ve yeni çıkmış Neon setinden B M W turuncu rengi çok güzel.
Yok. <laughs> Tamam, güzel.
Güzel. Beni göstermek istiyor yani kameraman, yeter. Düzgün çek videoyu.
Kardeşim ifşa oldu.
Videoyu düzgün çeker misin?
Tamam şimdi Audi koy. Audi.
Tamam hadi Audi. Burada yeni iki bin yirmi dört regular case'ten. Sen bilmezsin. Evet, burada Audi'm var mı? Yüzümü göstermek istemiyorum.
Kanka göster, gözükmez.
Oraya gittiğimde ben görüyorum.
Kanka buradan gözüküyor muyuz?
Bakayım. Gözüküyor muyum söyle, benim boyum kısa biraz.
Kanka ağzın gözüküyor sadece.
Tamam, ağzım gözüküyorsa olur. Audi mi lazım?
Ha.
Başka, bende Audi var.
Oh my god.
Bende başka Audi var mıydı?
Kanka bir şey diyeyim mi? Ha bu var.
O Escort kanka.
Bana ne Audi bu?
Kanka geç koy şunu. Evet. Üzgünüm.
Şş, dur bir dakika. Kanka buluruz lan.
Bir tane Audi var. Ha vardı oğlum bence.
Var işte, sıkıntı.
E, of course bir tane var. Or.
Audi B M W M sekiz Pro X X Large.
Bu kadar. <laughs> Buradan bir tane varmış. Ford Mustang. Bunu zaten bilir. Beşli seti var onun. Delirik.
Ford'ları koy oğlum. Ford Mustang.
Ford Mustang değil. Ford'ları koyuyorum. İnanamayacaksın ama o Audi.
Kanka Audi işte.
Ee, arkadaşlar bu da Audi. Diğer Audi arkadaş. Evet. Aa, bu minik de. <laughs> Ford.
Baba Piro.
Ford, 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 Ford.
Bu ne?
Ford şurada olacaktı. Ford.
Bir de burada Ford var.
Renmiş.
It is a Ford. It is a Ford. It is a Ford. Yes. Şimdi hepsini yerine koyacağım. <laughs> Ben ona göre şimdi Nissan. Orada bir tane güzellik var. Hemen onu çek.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
O, o alan boşaldığında çekiliyor.
Şu şekilde.
Honda.
Nissan.
<laughs> Tamam Nissan, hadi tamam. Evet. Nissan Silvia. Nissan G T R R otuz dört. Bu da Nissan Sky. Bu da Nissan değil mi? Bu da Nissan. Bu da Nissan. Nis Nissan setindeyse Nissan'dır. Değil mi? <laughs> Değil mi?
Anlıyorum.
Nissan Skyline. F dört. Oh my god.
Nissan Z değil mi?
Nis Nissan Z bu da.
Kanka burada başka Nissan var mı? Bu ne?
Yok.
Kanka bu da Ford değil mi?
O ne?
Jaguar'mış.
O Jaguar.
Ford'a benziyor. Bu ne?
Evet. O Japon arabası.
Toyota'ymış.
Toyota. Lamborghini. Hepsini yerine koyuyoruz. <laughs> En kötü şey onu sen koy. En iyisi. Şimdi de
Lambo, Lambo.
Honda.
Ba- başka olan var mı?
Honda var mı bilmiyorum. Honda S iki bin. <laughs> Honda Mazda R S yedi.
Onda var.
Honda, Honda, Honda'm yok galiba.
Ondan vardır. Yok.
Evet, ondan bu kadar. İkisi de birbirinden skibidi tuvalet.
Bunun bir ağırlık testi, düşüş testini bir deneyelim istiyorsan.
Evet arkadaşlar, bunu denemiyoruz. <laughs> Ve sıradaki şey Lamborghini. Oy. iki bin yirmi dört case'ten. Bu da
Kanka bu araba bana çok kötü geliyor.
bence güzel. Bu. Of course.
Bu kadar bence güzel.
Yerine koy. <laughs> Oh.
Yerine go.
Ve şimdi Mazda.
Ho
Çok var.
Mazda'dan çok mu var? Bir tane siyah plajıkı.
Hemen onun kardeşi gelsin.
Sonra Fast and Furious Mazda plajıkı.
R X. Mazda Miata. Yok, pardon, pardon, pardon.
Bozma kardeşlerine.
Mazda. Mazda. <laughs> Mazda R X sekiz.
Mazda. Kanka burada başka Mazda vardır.
Bence var. Tam emin değilim. Bu kadar da olabilir. Şöyle arabalar bak, çok güzel duruyor. Oh my gosh. Bak, bak. <laughs> Pardon.
Kanka bu da mı? Bu ne?
O ne? Aa evet, Mazda R X yedi. Evet. Böyle. Gayet güzel. <laughs> Gayet. Hepsini yerine koyuyorum.
Kardeşim bir Kore Kasti Biliko videosu çekseydim.
Ne?
Kore Kasti Biliko videosu.
Ne?
Sen anlamazsın.
Ya düzgün telaffuz et, anlarım.
Böyle.
Ya yok yok. O, o, o sonra.
Bir dakika.
O short videosu. Oh.
Tam benim.
Oh. Porsche. Porsche.
Au, ben buradakileri de koyuyorum. Hoppa bu bir ha.
Porsche.
Bu var.
<laughs> Bu var sadece.
Üç tane mi var Porsche?
Galiba. Galiba ben de koleksiyonumu tam bilmiyorum.
Porsche'un üç tane olamaz.
<laughs> Öğreniyorum. <laughs> Ben de koleksiyonumu öğreniyorum. Aa, benim bir tane daha Ford'um var.
Kanka bırak tamam, Ford'un sırası geçti Porsche.
<laughs> Ford yok. Ferrari.
Porsche.
Bir de bir şey diyeceğim kanka.
Nya.
Bu kadar yeter bence ya. Çok güzel.
Son bir adet pipimiz kaldı.
Oo kanka ben çok kötü bir şey unuttum kanka. En, en iyisini unuttum.
Kanka buradaki Lamborghini'yi Pomping King koyduk.
Kanka şuradaki lambayı koymadık. <laughs> Lambada en iyisini unuttuk.
Pipi piro. Tamam bitti.
Araba kaldı. Gel
Bu, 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 bunu da yeni aldım. Bunu da yeni aldım.
Bir tane var.
Şöyle gösteriyorum.
McLaren bir tane var galiba bende. Of course. Şimdi aslında bak marka değil de böyle tır, spor arabası tarzında da yapabiliriz yani videoyu.
Spor arabası yapak.
Tamam, diğer video spor arabası o zaman.
Bitti, hadi bay bay. Kapatıyorum ha.
Bay bay.